Efendim Sibel.
İşin bitti mi?
Şimdi karakoldan çıkıyorum.
Hı, iyi. Hemen eve gel.
Eve geleceğim ama önce bir Yaşar Beylere uğramam lazım. Aslım'la ilgili...
Tarık eve gel diyorsam eve gel, acil. Ha Tarık'cığım hemen üzerine değiştir, çıkmamız lazım.
Acil olan ne onu söyledim.
Jülidelere yemeğe gideceğiz.
Bunun için mi çağırdın beni, işimden alıkoydun?
Ozan'ın kurtuluşunu kutlayacağız. Bundan önemli ne işin olabilir?
İnanmıyorum sana ya.
Neye inanmıyorsun ha? Neye inanmıyorsun? Sen değil misin Ozan benim evladım gibidir diyen? Selim'in bana emanetidir diyen sen değil misin? Ya çocuk hapisten kurtulmuş, tabii ki de yanında olacağız. Yapma. Yapma, rica ederim. Ya inanamıyorum sana. Öğrencinin derdine düşecek zamanı buldun. Sonra görüşsen olmuyor mu sanki?
Tamam, geç kalmam. Bir görüşüp geleceğim.
Bir görüşüp geleceğim.
Ozan. Hadi anneciğim.
E sonuç?
Görüşürüz kızım.
Görüşürüz Jülide Hanım.
Hadi oğlum.
Anne. Anne ne oldu? Affet beni kızım. Affet. Çantana kaldırdığın kitapları tekrar yerine koyabilirsin. Niye? Çünkü okuluna devam ediyorsun. Gitmiyor muyuz? Annem. Anneciğim çok teşekkür ederim, çok. Çok sağ ol.